Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Neredeyiz?
Tarihi kale içindeyiz.
Evet, bugün kale içine şöyle bir gezelim. Buradan üç kapılara doğru size de gezdiğimiz yerleri gösterelim diye düşündük.
Aynen. Aynen. Kaleye çok güzel fenerler, bayraklar yapmışlar.
Evet.
Şöyle.
Umarım beğenirsiniz.
İnşallah.
Güzel ya. Antalya'nın en eski yerleşim yeri.
Aynen.
Kale içi.
Yukarıda görüyorsunuz bayraklar var, fenerler yapmışlar. Burası bir meyhane mi? Evet.
Takan Karadeniz meyhanesi burası da. Burada eski evler var işte.
Aynen. Hala burada yaşayan insanlar var evlerde.
Evet. Tabii oturanlar var.
Az önce bir tanesi yukarıdan <laughs> telefon numarası veriyor ya.
Evet. Hala oturan da var, yaşayan da var. İşletme olarak kullanan da var.
Evet, işletme çok burada kale içinde.
Evet.
Baya baya bir. Hatta akşamları genelde buralar daha çok kalabalık oluyor.
Kalabalık genelde, özellikle cuma, cumartesi akşamları.
Cumartesi özellikle.
Evet.
Şey açısından.
Şurada 40 merdiven var şu alt tarafta. Oradan mı inelim?
Latte mına.
Evet.
Olur.
40 merdivenden inelim.
Evet.
Oradan da Karaoğlan Parkı'na doğru mu çıkıyoruz? Parka
Evet. Çok güzel. Hatta bazı evlere hiç dokunulmamış.
Tadilat yapılmış, işletme olarak kullanılıyor.
Çok hafif, evet. Çok oynama yok yani.
Evet.
Mesela burada da bir tadilat yapıyorlar.
Evet.
Hatta ekstra bir üst kat çıkmışlar herhalde.
Yok, üst kat varmış da tadilat yapıp sağlamlıyorlar yani. Yani burası şeydi eskiden, burası kapalıydı, buraya da şey yapmışlar.
Şu hep var.
Hep var ya buralar, hep
Var.
var.
Burası açık mı hala?
Şu an kapalı. Kapalı şu an.
Burada kilimler var.
Evet.
Dokuma.
Evet.
Aynen, onun tek olacağı şüphe.
Şeye doğru.
Hatırlıyorum da gençken hep kale içinde gezerdik.
Heh. Başka gezecek yer mi vardı bizim zamanımızda?
Aynen. Ya denize giderdik.
Yani Özdilek falan da yok herhalde. Ve AVM falan da yok.
Yok ki böyle AVM falan gezilmezdi bizde. Ya Işıklar, Karaoğlan Parkı, ya kale içi.
Yok ki zaten. Yat limanı.
Aynen. Ya da deniz.
Aynen. Yani 4-5 nokta vardı yani.
Aynen.
Ya ışıklara gezer genelde.
Değişen bir şey yoktu. İşte Karaoğlan Parkı, ışıklar. Işıklar meşhurdu.
Aynen. Ya da yat limanı inerdik oradan. Böyle yukarı Karaoğlan Parkı'na doğru çıkardık.
Buradan geçtim.
Şuradan gidelim. Yat limanına bakarız.
Vallahi bayağı bir kalabalık ha.
Aynen. Sen şuraları falan güzel yapmışlar bak burayı.
Evet.
Kuyu falan da var burada. Burası yok sanki. Tam yeni açmışlar gibi sanki burayı.
Neresi?
Bu arayı.
Hayır, hatırlamıyor musun? Bir ara gelmiştik Ege ile beraber.
Ha doğru.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Kuyu vardı diyorsun. Kuyuyu biliyorsun.
He.
<laughs> Kuyu gördüğün için mi?
Ama baksana bitki şeyine bak.
Evet, burayı çok güzel yapmışlar.
Evet.
Her yer yeşillik. Burada bir kuyu var.
Ama
Kuyunun tabi dibi <laughs> sığ.
gibi yok.
Sığ değil.
Ya sadece koymuşlar onu. <laughs>
Aynen. Görüntü ama güzel olmuş.
Evet.
Buradan Karaoğlan Parkı'na çıkıyorsunuz yukarıya merdivenlerden.
Evet. Şey yaparız şimdi
Sağ taraftan da aşağıya yat limanına iniyorsunuz.
oraya doğru çıkarız. O yukarılarda güzel şeyler yapmışlar. Öyle bir teras yapmışlar.
Başka tarafa mı çıkalım?
Önce yat limanına bir bakalım şöyle uzaktan bir.
Tamam.
Ondan sonra yukarıya gideriz. Buradan da yukarıya doğru çıkarız. Şu merdivenlerden, meşhur merdivenlerden.
Ay az inip çıkmadık o merdivenlerden.
Evet.
Allah var ya hiç yani. Yaz kış demezdik, yeter ki yağmur çamur olmasın.
<laughs> Evden kirişi kırdık mı?
Aynen. Neredesin? Kale içindesin. Neredesin? Yat limanındasın. İlla ki.
Neredesin? Karaoğlan Park.
Aynen aynen. Ya da Konyaaltı plajı.
Babam da burada balık tutuyor ya.
Evet.
Yat limanı da orada köşede. Belki bugün hava güzeldir, inmiştir belki.
Bilmem.
Evet, pazar günleri pek gelmiyor da herhalde.
Genelde evet.
Meşhur falezler.
Evet. Ve onların altları mağara biliyor musun?
Burada. Evet.
Aa, bugün de bayağı bir yoğun burası, kalabalık.
Hava güzel Sezgin.
Evet. Gayet çok güzel. İşte burası da karşısı falezler. Gülizar Hanım. Geldik mi merdivenlere? Meşhur merdivenlere.
Abi bu kadar daha var.
Evet. Bu merdivenler bayağı bir 40 merdivenli.
Vallahi 40 mı 5 mi bilmiyorum, sayamadım da.
Oh. Ay ay ay.
Merdivenler senin işin Sezgin, çık.
Ha?
Merdivenler senin işin, çık.
Benim işim mi?
Ay. Düşmeden çıkarsak.
Yaşlanmışız ya.
Sorma. Ay burada da tavşan var.
Niyet çekiyor.
Kendi geldin, hep sen getirdin.
Gel gel. Gel bakalım.
Dur bekle be.
Hoş geldiniz.
Çok şeker.
Hadi bakalım bir tane de ablaya şöyle niyet veriyoruz. Oradan görsün. Bu senin için. Aç bakalım. Bu da abime gelsin.
Kendinizi enerjik hissedeceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Bu sayede istediklerinizi yapmak için programlı bir şekilde hareket edebilirsiniz.
Tavşan kalp krizi geçirir ha, heyecanlandı mı bak.
Çevrenizde olan biten olaylara katkısız, kayıtsız kalacak ve keyfinizi bozmasına izin vermeyeceksiniz.
Tavşan heyecanlanıyor, kalp krizi geçiriyor. Ablam o senin niyetin oluyor. Arkasındaki boş yere isminizi yazıyorsunuz abi. 3 gün içinde denize atıyorsunuz. Ama inanç değil, her şey Rabbimden, Allah'tan değil mi abi?
Öyle tabii, öyle.
Şöyle vereyim de ablamın bir fotoğrafını çek. Al bakalım.
Evet.
Telefonla ver abime.
Annem. Ay çok güzel bu.
İyi. Köpüşten sonra bir de tavşan.
Geç ablamın yanına geç, ben ikinizi de alayım.
Ne? Aç mısın sen?
Bizim kanalımız var da.
Abi şu an şeyde miyiz?
Evet, YouTube kanalımız var bizim de.
Peki ben de olacağım mı orada?
Sen de çıkacaksın tabii ki.
Tabii.
İnşallah, hadi bakalım.
Konuşabilirsin istersen.
Evet.
Aşkım çok tatlısın sen. Ne? Aç mısın sen? Ha? Aç mısın sen? Çok tatlısın. Kaçacak yer arıyor.
Evet. Hep gidelim. Oh.
Şöyle vereyim abi sana.
Sağ olasın.
Son olarak niyet ücreti alacağız.
<laughs> Çekmeye gerek var mı?
Gel şuradan terasa doğru gidelim.
Atlayalım.
Adını soyadını yazıyormuşsun.
Hah.
Benim niyeti de okusana.
Dur şuraya geçelim de.
Denize atıyormuşsun. Var mı yanında kalem? <laughs>
Yok.
Burası da teras. Önceden burası teras değildi tabii. Burası böyle çalılıktı falandı. Sonradan yaptılar burayı.
Evet. Sonradan yapıldı.
Evet, benim niyeti okuyor Gülüzar.
Okuyacağım bekle. Şurayı göz. Ay burada da var. Onları da çek.
Her yerde.
Çek, göz çeksene, çeksene kamerayı.
Her yerde.
Şunları göstersene atları. Senin sol tarafı.
Evet. Hani şey var ya, bir hikaye var yani. İki inatçı keçi diye.
Keçi. Aynen. Buradakiler kocaman.
Evet, büyük. Oh.
Yavaş yürü. Çok hızlı yürüyorsun.
Abim de sazı bağla konuşturuyor.
Azıcık hızlı. Bekle. Göster. Yavaş.
Ay tatlım benim. Bu neydi? Yaprak. Bu bir özelliği var mı? Yok. O ne?
Saat Kulesi'nin kubbesi yapıldı biliyor musun?
Evet, şu an Saat Kulesi bitmiş tadilatı.
Evet, kubbesi yapılmış.
Evet.
Devli minare.
Evet.
Kesik minare gözüküyor mu burada?
Yok, o gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Evet.
O şu tarafta bir yerde olması lazım.
O arada şuralarda bir yerde kalıyor. Neyse. Hadi gidelim.
Çek amca.
Teşekkür ederim.
Eline yüreğine sağlık.
Gel niyetini okuyayım senin.
He, niyetimi oku bakayım. Ne diyormuş benim? İyi niyetli miymişiz?
Ne onun adı? Neyse çıksın, çıksın falim diyor.
He. Evet.
İş yerindeki biraz silinmiş ama
He.
iş yerindeki aktif neyleriniz, tayırlarınız, her işi, tavırlarınız, her işi ustalıkla halletmeniz üstlerinden gözünden kaçmıyor.
İşe tavırlarınıza
Çok yakında uzun zamandır beklediğiniz terfi alacak ve çok sevineceksiniz. Bu durum ailenizi mutlu edecek.
İnşallah.
Sezgin falanı.
Ne diyorlar ona? Fala inanma, falsızda kalma.
Sıkalım. Aynen. Tarihi kesik minare. Olmuş size tam minare.
Eski. Evet, tamamlamışlar.
Tamam mı? Niye yapmışlar ya?
Aslında kesik kalsa daha iyiydi.
Adı yani kesik minare. Şu anda kesik minare ise yani çok mantıksız yani.
Evet.
Niye o şekilde yapmışlar bilmiyorum. Bu yarıdan da üst kubbesi bu şey yeri yoktu.
Yoktu.
Şu size göstereyim. Şuradan itibaren aşağısı vardı. Yukarısı yoktu. Tamamlamışlar.
Aslında o şekilde haliyle kalsaydı iyi olurdu.
Bence de.
Bir de şey yapmışlar herhalde. Dükkan gibi bir şey yapmışlar içine baksana.
Çarşı gibi bir yer mi yapmışlar?
Yok.
Yok değil. Şey cami.
Cami olarak ibadet açmışlar.
Aa, delicious.
Aslında şey kalsaydı, eski haliyle kalsaydı iyi olurdu.
Aynen. Ne yaz?
Şehzade Korkut Camisi'ymiş burası.
Şehzade Korkut Camisi.
Eski minare değilmiş herhalde.
Ama kesik minare olarak biliyorduk ben.
Bir girelim bakalım.
Çekim yapmak sıkıntı mı Sezgin?
Yok.
Sezgin.
Selamünaleyküm. Şehzade Korkut Camii. Evet, restorasyon öncesi kesik minare olarak biliniyordu. Şurada gözüküyor zaten. Ama eski hali buydu. Şurada da sanırım yeraltı tünel gibi şeyler varmış herhalde. Evet. Bizim yıllardır kesik minare diye bildiğimiz cami maalesef Şehzade Korkut Camisi'ymiş. Biz buraları yıllardır kesik minare diye bildiğimiz cami. Meğerse Şehzade Korkut Camisi'ymiş.
Herhalde daha önce kilise diye yapılmış diye öyle bir yazı okudum ama tabii o tam kesin bir bilgi değil. Buradan çıkan herhalde kalıntılar. Sanırım dışarıda da böyle. Korkuyor musun yürümekten camın üstünde? Korkuyor musun? Maşallah. Allah nazardan saklasın. Bayağı güzel restorasyon yapılmış. Burada. Burada gelen yabancı misafirlere Kur'an-ı Kerim onların dilinde oluyor sanırım. İslam'ı anlatan her dilde. Sanırım bu da Peygamber Efendimizin hayatını anlatan.
Ne?
Bayağı şey ya, kalabalık. Değil mi?
Kalabalık, sokaklarda dar olunca insanlar daha çok fazlaymış gibi gözüküyor aslında da.
Evet. Aynen.
Bayağı yoğun. Artık
Ama buranın restorasyonları güzel oldu yani.
dur.
Biraz bekleyelim.
Bir fotoğraf çekiyorum.
O poz da çok güzel poz verdi.
Ha? Allah.
Evet.
Şey, artık herkes profesyonel fotoğrafçı oldu.
Tabii ki. Akıllı akıllı telefonlar olunca.
Aynen. Bir de artı düğünlerde de stüdyo fotoğrafçılığı kalmadı. Yani stüdyoda fotoğraf çekimi yok. Hep dış çekim.
Yani hep evet. Kilim, hay, baykuş mu?
Baykuş. Çok güzel deseni var. Aa, burada da baksana.
Evet. Güzel çantalar var ha.
Frida Kahlo. Frida Kahlo.
Ha.
Şimdi bir sözünü desem, sözünü falan hatırlamıyorum. Sezgin ittirme.
Niye söyleyeyim?
Burada deri ceketler var. Şeyde, kale içinde deri meşhurdur.
Evet.
Dokuma meşhurdur. Hızlı. Burada genelde çantalar, şeyler hep deridir.
Evet ya, bundan sonrası pazar yerine dönüyor zaten ya.
Yani artık turiste yönelik.
Araç geçişleri.
Ya çilek zamanı mı ya? Çilek çıktı her yerde.
Ha, yok değil aslında da.
Yok böyle bir şey. Kale içinin sonunda nereye geldik?
Üç kapıları.
Hadrianus.
Adrianus üç kapılar yani.
Aynen. Buradan direkt ışıklara çıkıyor.
Şey, evet ışıklara çıkıyor.
Işıklar Caddesi'ne çıkıyor.
Bu eskiden işte şeyin eskiden de giriş çıkış kapısıymış şehrin.
Antalya'nın.
Tabii burası şehir olarak geçtiği için.
Yerler bayağı bir. Aslında buraları yapabilirler değil mi yerleri?
Eski şey. Yok, bu eski şehri bozamazsın oğlum yani bu.
Hayır şey surlar okey de yerler.
Altlar çok eski yapı yani.
Aynen. Çelebi. Sesin çelebi.